Cep telefonları elektromanyetik dalgalar yoluyla iletişim sağlar. Bu elektromanyetik enerji en yoğun olarak telefon çalmadan hemen önce ve telefonun yakınında hissedilir. Çünkü baz istasyonuyla bilgi alışverişi en yoğun bu anda gerçekleşir. Monitörler ve televizyonlar ise elektronların manyetik alanlar aracılığı ile yönlendirilmesi yoluyla görüntü meydana getirir. Cep telefonlarından yayılan elektromanyetik dalgalar bu manyetik alanı ve içerisindeki elektronları etkiler. Bu sebeple görüntüde kaymalar ve atlamalar meydana gelir.